Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size 3 kanal göstereceğim. Birisi bizim kanalımız zaten. Kardeşimin kanalı. Bakın Brawl Stars oynuyorum. Bora Keskin yazıyor altında. Fireblock oynadım. Benim kanalım Cansu Nur Keskin. Bana da abone olmayı unutmayın. Ve Eğlence Gemisi 870 kuzenimizin kanalı. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. O size kalmış bir şey. Ben öneririm yani. Güzel içerikler çekiyor. Kanalı silindi ama yine başladı. Videolar çekmeye başlayacak arkadaşlar. Bakın. Burada iki abonesi var. Burada. Bu bir videosu var da. Bu Escape Granny oynadım yazıyor üstünde. Bu da benim videom. Abone olmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Bu videoya 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz. Bye bye.